Engeller kaldırmak içindir. Ufacık bir şey bile engellerin yerle bir olmasını sağlayabilir. İşitme engelli bir asistan düşünün. Akıllı TV ve tahtalar ile eşleşerek eğitimde eşit erişilebilirlik sunan, duymasanız da en popüler şarkıları hissetmenizi sağlayan, radarıyla tehlikeleri görüp sizleri tehlikelere karşı uyaran, bir ajanda gibi otobüs saati, hava durumu ve sosyal etkinlikleri size bildiren, kitap içeriklerini ve gazeteleri özetleyen bir saat düşünün. Engelleri yıkıp size yeni hisler kazandıracak. Sense Watch çevredeki sesleri algılayıp yazıya çevirir. Aynı saati kullanan kişilerle temas kurar. Evinizdeki sesleri algılayarak size gerekli uyarıları verir. Kapının çaldığını, bebeğinizin ağladığını hissedersiniz. Tüm akıllı cihazlardan veri alabilen Sense Watch, arabanız ile entegre olarak daha güvende sürüş yapmanızı sağlar. Hepsi ve daha fazlası için Sense Watch. Yeni hislerle tanış.